Tatlı bir şey olamaz. Eski bir kiliseymiş bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Burada hocalarınızı görüyorsunuz. A'dan Z'ye bütün e, ekibi görebilirsiniz. Resim çizme becerileriyle alakalı değil aslında. Bunu İngilizce olarak çizmeye çalıştıkları için biraz da komik e, anılara sebebiyet verdiğini duydum. Yo yo yo, bugün neredeyiz? Bugün Beat Language Center'dayız. Şu evin, okulun güzelliğine bakın diyeceğim. Ya bir ev gibi duruyor ama bu kadar tatlı bir şey olamaz. Eski bir kiliseymiş bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Hala belli alanlar kiliseye ait olduğu için dokunamıyorsunuz da. Hani öyle bir şey.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.